Sayın Genel Müdürüm, kıymetli Belediye Başkanım, e, Yargıtay'ın kıymetli üyesi, e, değerli Hazirun, basının kıymetli güzide temsilcileri. E, ben de sözlerime başlamadan önce e, öncelikle e, kıymetli Elazığlı hemşehrilerimin ve e, tüm e, ülkemizin İslam camiasının e, mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik etmek istiyorum. E, dayanışma ve yardımlaşma e, yaşadığımız bu günlerde Allah bir daha e, kavuşmayı nasip etsin inşallah. Bizler de bugün Adalet Bakanlığımız, Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğümüz ve belediyemiz ve kamu kurumlarımızla ortak istişare ederek bir protokol imzalamak için bir araya geldik.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Yargıtay'ımızın saygıdeğer üyesi, değerli katılımcılar, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerin başında öncelikle Sayın Bakanımızın Elazığ'a ve sizlere selamını iletmek istiyorum, sevgilerini iletmek istiyorum. Bugün e, hükümlülerin iyileştirilmesi kapsamında e, bazı çalışmalarda, ortak çalışmalarda bulunmak üzere belediye ile işbirliği protokolü yapmak üzere bir araya geldik. Ceza infaz sistemimizde iki binleri başından itibaren özellikle hükümlü ve tutukluların rehabilitasyonu konusuna, sosyal hayata hazırlıklı bir şekilde kazandırılmaları konusuna önem veriyoruz. Bu bizim faaliyetlerimizin temelini oluşturuyor. E, gerek yeni yaptığımız ceza infaz kurumları, yeni fiziki yapılar, gerek personelimize yönelik eğitim çalışmalarımız, gerek mevzuatta yaptığımız tadilatlar ve bundan sonra geliştirdiğimiz uygulamaların tamamının ortak amacı ceza infaz kurumlarımızda bulunan hükümlü ve tutukluların burada bulundukları süreyi kayıp zaman olmaktan çıkarıp ceza infaz kurumlarından çok daha donanımlı ve eğitimli bir şekilde topluma kazandırılmalarını temin etmek. Örgün ve uzaktan eğitim yoluyla altmış beş bin hükümlü tutuklunun eğitimlerini devam ettirmeleri temin edilmeye çalışılıyor. Yine bu maksatla ceza infaz kurumlarımızda bulunan psikososyal servislerimiz, iş ve meslek atölyelerimiz hükümlü ve tutuklularımızı ceza infaz kurumlarına geldiklerinden çok daha donanımlı bir şekilde sivil hayata hazırlamaya çalışıyor. Hükümlülerimizin destek verdiği kurumlar için de ciddi bir katkı olacağına, o kurumların hizmetlerine katkı sağlayacağımıza inanıyorum. Bugün pratiğini yapacak olan, yapacağımız Elazığ Belediyesi ile işbirliği içerisinde de Elazığ Belediye'mizin faaliyetlerine asıl çalışanlarının yanı sıra destek mahiyetinde ciddi bir katkı sunacağımıza da kalben inanıyorum. Çünkü bu hükümlerimiz belediyenin asıl çalıştıracağı personelinin yerini almayacak. Onlara yardımcı olacak şekilde kurumlarımıza destek vermiş olacağız. Bu imkanı verdiği için Ve önemli çalışmalar ortaya koyarken bu destek imkanı verdiği için Sayın Belediye Başkanımıza da huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Şükranlarımızı ifade etmek istiyorum.